Karar verilmiştir. Yarın Gacha Kulüp'ten sizin verdiğiniz daireleri yapacağım. Evet, bunun için biraz geç kalmış olabilirim. Hem de bayağı bir geç kaldım yani. Ama sonunda tablete Gacha Kulübü yüklemeyi başardım. Aldı sonunda tablet ve yarın dediğim gibi Gacha Kulüp videosunu bekleyebilirsiniz. Yarın. Evet, duydun, yanlış duymadınız yarın. Şu an aranızdan birkaç kişi şöyle diyebilir yani bayağı bir geçti. Daha yeni mi daire videosu aklına geldi. Yorumları daha yeni gördüm. Ve yorumlarda biraz yani bir arkadaşıma yazmıştım. Geç kulüp falan filan olmuyor diye yorumlardan görmüşsünüzdür zaten. Ama oldu şimdi. Yarın daire videolarınız gelecek. Ama tek bir sorun var. Az daire gelmiş. Ben biraz daha fazla dairenin gelmesini istiyordum ama olsun ya, daire dairedir. Daha kolay olacak. Bu benim işime gelir. Yarın daire videosunu kanalda bekleyebilirsiniz. İyi geceler.